Hazırız hocam. Oyun. Hastamızın yanından çıkıyoruz. Evet. Ya bu kızı niye böyle homeless gibi yaptınız ya? Açılmaya başlıyorsun Yasemin'e.
O şahane bir adam. Ve benimle evlendi.
Güzel böyle anlat işte her şeyi.
Zengin, harika bir eğitimi var.
Yasemin sen de böyle işte bak dinle falan. Evet. Sonra sen ağlamaya başladın. Buradan böyle pıt bir damla kan geldi. Yasemin gördün sen onu hemen. Sonra tam sen işte özür falan dile.
Özür dilerim.
Yasemin sen bir bakmayı iste.
Alnınızda biraz kanama var gibi görünüyor. Bir bakabilir miyim?
Sen de söyle lafını. Dal çizdi.
Koşarken bir dal çizdi sadece, o kadar.
Çıkardın şapkayı, gösterdin yaranı. Allah kahretsin. Kesti. Bu ne ya? Öf, bu dal çizmesi mi bu? Bu nasıl makyaj ya? Abi kafa yarılmış böyle buradan kafayı, deriyi falan çıkar. Beyni görünüyor lan bunun. Yasemin gör bak sen de yarıya böyle. Birden bulanmazsa bak. Allah kahretsin ya. Of. Bak kestik. Düzgün makyaj yapı buna.